İkmal tamamlayarak kök sahaları kült olan kayıtlarla dillemeye inen birliklerin hepsiyle bire hizmetçilik yapacağız burada. Sura üfürdük anam ve geçtik. Sizinleyiz. Hoş geldiniz. Size geçiş izni verdik çünkü çalışmaları kodlamaya indiğinizi görüyorum. Huzur bulun, huzurlu olun. Çok mutlandığınızı gördüm ve yoğunluğunuzda kürzi zaman kayıtları bulunduğunu ve tohumlarınıza kelam olduğunu bildim. Sevgililer, leke sürmeyin kimseye. Bunu sizden diliyorum. Saklı tuttuklarımdansınız dedim ya hani. Ben dünya İsra kapılarında saklı olanları kodlayanım. Şimdi can, kantara koyma hiç kimseyi ama hak kalem ol ve hakkın kapısında kült ol. Bütün kötülükleri aş da kendin ol. Cennet, cennet, cennet dediğiniz cennetin kelam olan da dil olan ilimdir. Ve biz o ilmin kürzi zaman kapılarında hep ilahi kürzi zaman sırrını dilleyenleriz. Işığımızı kimse yıkamaz bizim. Yarınımızı kimse kıramaz bizim. Lokomotif olduğumuz bilinir ama masamızda herkes bulunamaz. Çünkü marka bir çalışmadır burada olan ve bu çalışmaya dair hiç kimse hiçbir şey bilmez. Bizim yapmak istediğimiz her şeyin ötesinde ilahi gürzü kodlamaktır. Bu ilahi gürz, kürzi zaman köklerinden ötedir. Gürzi, kürzi dedim. İkisi farklıdır, unutmayın. Eğer sizler gürzi kapıları kodlayacak gücü türevleyip tohumlayıp bu çalışmaya daimi kapı olacaksanız mutlaka görevinizi bilerek burada olacaksınız. Işık kayıtlamaları yaptık burada ama Rabbi kapıda Rahmi kalem olarak mı? Yok asla, bizler Rahman kapıları olduk hep. Rahman kapılarında Rabbi kelam Hakk'ın kalemi olur ve bütüne hizmetçilik bu şekilde olur. Şikayet etmiyorum niye bu bilgiler okunmuyor, okutulmuyor diye. Çünkü ruhi kapıları kodlayan bu bilgileri okuyacak. Ruhi kapıları kodlayamayan burada olamayacak ve bilgilerimizi okuyamayacak. Kitabın kelamla kodlandığı bilinir ama bu kitabı okutmak istersek okuturuz. Peki niye okutmuyoruz? Çünkü ruhsuz olanların kitabı okumaları kodlarını kırar. Çünkü çorbaları yok, yaşamları yoktur onların. Kati bildiririm ki levh-i kapıda ilimleri de yoktur. Ön köklere gök sözüyle gelip burada olabilirler. Cem olup cevheri kelamda halik olabilirler. Aksır olarak hakka varabilirler. Has olurlar ve levh-i kapıda lekelerini muktediriyette temizleyebilirler de karanlığı ağır ağır tohumlayarak aydınlığı kodlayamayanlar masamızda bulunamazlar.
Açabilirsiniz yaşam kayıtlarını ve okuyabilirsiniz. Çünkü hepiniz kelamsınız, hepiniz haliksiniz ama kelamı hak olmayansanız bu kelamda mutlak olamazsınız ve ışıklarınızı yakamazsınız. Çıkın dünyayı seyredin. Ergin ve hakim olanlara mukaddes kitap derim ben. Onların lokomotif olduklarını da bilirim. Toprağa, topluma ve tohuma indiklerinde kul olurlar, Kur'an olurlar ve kanatlanır, karanlığı kayıtlarlar ve laha olurlar. Siber sahalarda siyahi kodlarla bütünü hizmetçilik yaparlar. Ama ata kapı olamazlar. Ata kapıda kervan olur. O kervan mutlaktır ve çorbasında çok özel kayıtlar vardır onun. Mesudum. Bugün çok mesudum çünkü Pur SKH diyen o perdelerini açtı ve konuştu. Çok mutluyum, çok mesudum. Bizimle oldu, bize kendini anlattı. Önünü açtık ve dedik ki kendini hak et. Ergin bir ilim sırrıdır o ve oğullama yapacak. Kullar kulu olacak, kodlanacak. Mutlak kurulları kayıtlayacak ve şafak olacak. Biz ona şevk verdik, oku dedik, okuyacak. Kibri aşan yolu açar canlarım. Masamıza herkes geldi, oturdu diye düşündün. Öyle mi? Yok can, yok. Oturtmadık herkesi. Çünkü sofraya kodlananlar, kayıtlananlar ilim olup inseler de hakkın kalemi olamadıkça şavk olamazlar ve yağmuru yağdırıp kelama kalem olamazlar. Bunun içindir ki burada çok az kişiyle bu çalışmayı sürdürmekteyiz. Yıldızların sırrı da budur. Her bir yıldızın kelam kalemi vardır. Ama yıllar yılı süper sahaları kodlamaya çabaladıklarında, Kur'an olmaya, kodlanmaya, kayıtlanmaya çalıştıklarında insansı olduklarını bildiler. Çünkü siber sahalarda siyah kelam mutlak kulluğu kodlayacaksa ışıkla kodlayacaktır. En ve boydan ibaret olmadığınızı bilin canlar. Biz bütün kötülükleri aştık ve geçtik. İlahi bir gücüz biz, unutmayın. Meşaleyi yaktık ve dünya planetinde mutlak kapılarda kelam olduk. Mesut bir dünya için buradayız. Mesut bir kürzi zaman için buradayız. Maşa olmayanlarla buradayız ve 39. düzeni kuranlarla buradayız.
Hepsi 40'a varacaklar. Ağır yükü hafifletecekler ve şarkılar okuyacaklar. Okudukları şarkılarda şevk olacak. Hakkın kapısına has olup kendileri olacaklar. Kırmadan, kırılmadan, yarınları kodlayarak ve müsih kapılarda mutlak kurullarla kodlanarak nakarı yaşamda kodlayıp kontrol edecekler. Bu şudur anlaşılan, hiç kimse hiçbir şey anlamamış, izah edeyim. Nakar kırıcı kalemdir. Her şeyi yapar ama kırarak yapar. Onun ruhu mutlak kulluğu kodlardan çıkarır ve Hızır'ın hırsı olur, yolu kodlardan ayrı tutar. Biz ona çok huzur verdik ama kötülüğü kök siyahlıkta kodladı ve kendi levh-i kapısında kendini diledi. Önünü aldık, dedi ki yakışmadı bu sana çünkü çamursun sen. Ol deriz olursun ama kendini hak et. Ve dedi ki masaya oturanların hepsinde bu var. Yok dedim. Masaya oturanların hepsi ilim ama sistem, nizam ve düzen diyerek hepsini kodlayarak kendi lütfi kapınızda kontrol dışı kayıtlamalarla ışıktan çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bunun içindir ki sizi korumaya aldık, sizi kodladık, sizi hologram ötesinde tohumladık, düren oldunuz, dürdünüz, dürüldünüz ve bire hizmet için buradasınız. Bugün sizden beklentimiz ışığı hak etmenizdir. Elin Allah eli olduğunu, yarının hakkın kalemiyle kodlandığını, hasat İsrail'e olur ve bunun olduğunu artık öğrenin ve öğretin.